Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hocam. Şimdi aile içinde eşlerin birbirlerine olan yakınlıkları azaldıysa, iki taraftan biri istemiyorsa, bunun tekrar geri kazandırmak için yapılan bir işlemdir bu. Bu işlemi yaparken burada adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Buraya da aynı şekilde eşinizin adı, doğum tarihi, anne ismi. Ve bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıyorsunuz. Bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde eşinizin size yaklaştığının farkına varacaksınızdır. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bizleri takip eden herkese ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yapmak istiyorum diye yazmanız yeterli. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Etrafınızdaki kişilerin size çok fazla müdahale ettiğini düşünüyorsanız bunları engellemek için ve saf dışı bırakmak için yapılan bir işlemdir bu. Yani sizi engellememelerini sağlamak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp Evinizin ya da iş yerinizin etrafında bir yere toprağı gömün. 20-25 gün içinde her şey yoluna girecektir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldız bakımı yapıyoruz. Bunu yaptırmak isterseniz sizler de bana ulaşabilirsiniz. Tek şartım bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunun problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıkısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yatmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar.